Son zamanlarda sosyal medyada viral olan bir paylaşım var. Fransa'daki Besançon Üniversitesi'nden Dr. Royan diyor ki, kadınlar bir sene sutyen takmazlarsa meme uçları omuz başına göre 7 milimetre yukarı kalkar, memeler daha sıkı ve elastik hale gelir. Birçok takipçim bana bu doğru mu diye sordukları için ben de bu mevzuyu araştırdım. Fakat güvenilecek geniş kapsamlı kontrol grubu olan bir çalışmaya doğrusu rastlamadım. Sadece seneler evvel Japonya'da yapılan bir çalışmada da tam oturan sütyenin de meme sarkmasını artırdığı neticesine varılmış. Bir başka çalışmada ise sutyen takmanın meme sarkmasını önlediğine dair bilgiler var. Doğrusunu isterseniz ben sütyenin meme sarkmasını önlediği şeklindeki iddianın daha çok sutyen üreten şirketler tarafından çıkarıldığını düşünüyorum. Çünkü sütyenin meme sarkmasını önlemesi en çok bu şirketlerin işine gelecektir. Önemli olan şey şu, memenin yapısında yağ dokusu var, bağ dokusu var, süt bezleri, süt kanalları var ve memeye şeklini veren, iskeleti tutan şey Cooper bağları. Bunlar bir taraftan memenin iç duvarına yapışıyorlar, diğer taraftan da göğüs kaslarına ve göğüs duvarına yapışıyorlar ve memeye şeklini vermiş oluyorlar. İşte yaşlanmayla, yer çekimiyle, emzirmeyle çok önemli bir şey. Kilo alıp vermeyle, memenin büyük olmasıyla alakalı olarak memenin sarkması da artıyor. Sigara çok önemli. Bakın, sigara içen kadınlara sesleniyorum. Sigara içen kadınlarda kolajen bozulduğu için meme sarkması daha hızlı oluyor ve daha fazla oluyor. Memenizin sarkmasını istemiyorsanız lütfen sigarayı bırakın. Bana da soruyorlar, hocam siz acaba kadın olsaydınız sutyen takar mıydınız, takmaz mıydınız diye. Ya net söyleyeyim, kesin söyleyeyim. Ben herhalde takmazdım. Şunun için, ya ben öyle bir sıkan şeylerden hoşlanmam. Ben mesela saat takmam, ne bileyim künye takmadım hayatımda. Saat eskiden, çok eskiden, seneler önce takardım ama hiç takmayı sevmezdim. Bir şeyi takmayı sevmem ben. Herhalde diyorum ben de kadın olsaydım sutyen takmazdım. Sallar gezerdim. Bir şey daha söyleyeyim. Eskiden daha çok görüyordum. Böyle yaşlı şişman teyzeler geliyordu böyle iri memeli ve büyük tabii sütyenleri var. Ve onlar bu sütyenleri biliyor musunuz çanta gibi kullanıyorlardı. Ya oradan ben küçük cüzdan çıkaranı da gördüm. Evin anahtarını çıkaranı da gördüm. Kimlik nüfus cüzdanını çıkaranı da gördüm. Adeta bir çanta vazifesi görüyordu. Sutyen takıp takmamak size ait.